Son yüzyılda doğal afetler tam otuz yedi milyon kişinin ölümüne neden oldu. Mühendislik ve bilimsel çalışmalara son derece öfkelenen doğa, insanları adeta kendine hedef almış durumda.
You know you can't fail.
Başarılı olmak gerekiyor ve Barrier başkenti mutlaka korumak zorunda.
But Barrier has to win to protect the capital city.
Binlerce yıldan beri süregelen su taşkınlarından, Pasifik'te her yıl oluşan onlarca tayfundan ya da depremden korunmak için güvenli yapılar inşa etmek gerekiyor.
I would rather be in Torre Mayor than anywhere else in the city whenever there's an earthquake.
Sadece Tormayor'da değil, şehrin her yerinde deprem oluyor.
Dünyanın dışından gelecek olan tehlikeler tüm uygarlığı yok edebilir.
It would be irresponsible not to look for these things now that we have the technology to do it.
Şu anda gelişmekte olan teknolojiye bir sorumsuzluk örneği olarak bakılmamalı.
İnsanlık doğal afetlerin tehdidi altında. Ama belki de mühendislik çözümleriyle gelecek inşa edilebilir. Su olmazsa yeryüzünde yaşam da olmaz. Ancak kontrolden çıkan su öldürücü olabilir. Sonuç olarak Katrina kasırgası da büyük acılara neden olmuştu. New Orleans'ta yüzlerce sahil şehri arasında yer alıyor. Son yüzyıldan beri su seviyesi otuz santimetreden fazla yükseldi. Ve dünya nüfusunun üçte biri, yani iki nokta dört milyar kişi yaklaşık yüz kilometrelik sahil şeritlerinde yaşamakta. Londra'da bulunan yedi buçuk milyon yapı, Medcezir'den etkilenen son derece güçlü bir nehrin tehdidi altında. Thames Nehri'nden korunmak için onlarca yıldır mühendislik mucizeleri yaratılıyor. bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren Londra, Thames Nehri'nden milyonlarca pound değerindeki bariyerle korunmaya başlandı. Bütün bunlar bir felaketi önlemek amacıyla yapıldı.
Medcezir'le birlikte yükselerek nehrin yukarısına doğru ilerleyen milyonlarca litre su Londra'yı tehdit etmekteydi.
I don't think people do realise exactly how much power the Thames has, how much water flows through it, and how dangerous it is.
İnsanların Thames Nehri'nin gücünü, akıntısını ve ne kadar güçlü olduğunu tümüyle anladıklarını hiç sanmıyorum.
It's massive.
Akıntı öylesine güçlü ki sizi içine çekerek kilometrelerce öteye götürebilir.
It sucks you under. You might not come up for miles.
Sarah en büyük hobisi tırmanmayı profesyonel alana taşımış ve şu anda bariyerin bakım ekibinde çalışıyor. Ve Ayder'ın kuzey bölümüne tırmanan ilk kadın oluyor.
Bunu neden yaptığımı bilmiyorum ama halat çok sağlam.
I've got these safety ropes rigged. I know what I'm doing. I'm used to heights. I'm used to edges.
Genellikle yukarıdan aşağı doğru iniyorum.
Dağcılık eğitimi almamış olsaydı böyle bir yerde çalışması imkansızdı.
Her şey bir tarafa, Thames aniden yükselerek sizi içine çekebilir.
Every now and then when you see the, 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 the Thames bubbling and boiling underneath you, it can have a few scary moments.
Birkaç tane korkulu an yaşadım.
It's a very dangerous river.
Gerçekten de çok tehlikeli bir nehir.
Bariyer, Medcezir'le birlikte yükselen doksan bin ton suyun gücü hesaplanarak nehrin aşağısına inşa edildi.
It's really good to know that the job I'm doing is helping to prevent this massive catastrophe from happening to London.
Yapılan işin Londra'yı çok büyük bir felaketten koruyacağını bilmek insanı gerçekten rahatlatıyor.
on üç Ocak bin dokuz yüz elli üçte Avrupa'daki pek çok ülkede son derece büyük hasarlar meydana geldi.
The nineteen fifty-three flood event was a wake-up call.
Medcezir sonucunda bin dokuz yüz elli üç yılında yaşanan su yükselmesi daha önce İngiltere'de hiç görülmemiş bir olaydır.
It was the worst tidal flooding ever seen in the U K. And that was really the, the trigger to start building a Thames barrier.
O günden sonra da Thames Nehri'ndeki bariyerin inşaatı başladı.
Hollanda, Danimarka, Belçika ve Fransa'da Kuzey Denizi'ndeki Medcezir'den etkilenen ülkeler arasında. bin altı yüz kilometrelik İngiltere sahilindeki yirmi dört bin ev harap oldu ya da yıkıldı. Ve sadece İngiltere'de üç yüz yedi kişi hayatını kaybetti. Suyun yükselmesiyle birlikte Londra'nın merkezi sular altında kaldı. Şehrin sular altında kalmaması için Londra'nın kesin bir çözüm bulması gerekti.
It was the first of its kind to be built, so not only a, a massive scale construction project, but also a, a cutting edge construction project.
İlk kez bu tür bir şey inşa edildi. Bu sadece güçlü bir proje değil, aynı zamanda kenarları kesen kesin bir çözümdür.
Her ne kadar bariyer yeterli bile olsa, değişen iklim şartlarıyla birlikte su seviyesinin yükselmesi başka bir felakete neden olabilir.
Bariyer gerçekten de yükselme ve akıntıya dayanıp İngiltere'nin başkentini koruyabilecek kapasitede mi? Dünyanın pek çok yerinde insanlar sel felaketinden büyük zarar görmekte. Londra'da Medcezir sonucu Thames Nehri'nden yükselerek içeri giren suyun tehdidi altında. bin dokuz yüz elli üç yılında yüz kilometre karelik bir alana yayılan sulardan büyük zarar gören Londra'da koruyucu bir bariyer yapılarak suyun kontrol altına alınmasına karar verildi. Thames Bariyeri. Bariyerin kaidesi betonarme olarak inşa edildi. Bu devasa beş katlı bir bina kadar yükseliyor. Platformlar birbirlerine iki su altı tüneliyle bağlanıyor. Bunların arasında bulunan devasa çelik kapakların ağırlığı üç bin tondan fazla. Normal zamanda bu kapaklar nehrin yatağına iniyor. Ancak acil durumlarda on beş dakika içinde kapanıyor. Bu kapaklar düzenli olarak kontrol ediliyor. En ufak bir çatlak, Sera gibi uzmanlar tarafından onarılıyor.
Bu büyük bir iş ve Thames Nehri de önemli bir oluşum.
It's a huge job, um, and the Thames Barrier is a, a massive structure. You have to always be on the ball.
Her zaman dikkatli olmak gerekir.
Walking along the gate edge is really slippery.
Kaygan kapakların üstünde yürümek zordur.
So uh, combine those all together and it actually makes it quite sort of physical, actually, yeah.
Bu nedenle de fiziksel performans son derece önemlidir.
Kapak içlerinin paslanma ve diğer olumsuzluklardan arındırılması gerekir. Kapakların dış yüzeyleri dört santimetre kalınlığında çelikten. Devasa betonarme platformda bulunan ve kapakların kapanmasını sağlayan hidrolik sistemin devamlı kontrol edilmesi gerekiyor. Aksi halde sonuç felaket olur. Tam teçhizatlı bir şekilde çalışan Sera, iş arkadaşlarıyla birlikte kaideleri ve kapakları denetleyip gerektiğinde müdahale ediyor.
I get a thrill from the, the challenge of having to maintain something which has to work every time it's called upon to be used.
Böylesine zor bir görevde bulunduğum için her zaman heyecanlandığımı söylemek isterim.
You know you can't fail.
Çünkü her an her şey olabilir.
The barrier has to work to protect the capital city.
Bariyerin başkenti mutlaka koruması gerekiyor.
İlk altı yıl bariyer neredeyse yılın yarısında kapalıydı. bin dokuz yüz doksan yılında bu ikiye katlandı ve iki bin üçte çok ciddi yirmi üç metcezirle kapandı. Medcezir ve güçlü akıntı Thames Nehri'nden kaynaklanmıyor. Bu durum Atlantik Okyanusu'nun binlerce kilometre ötedeki merkezinden kaynaklanıyor. Doğanın öfkesi Atlantik Okyanusu'nun tam ortasında korkunç fırtınaların oluşmasına neden oluyor. Fırtınayla birlikte Kuzey Denizi'nin sahil kesimi kapkara bulutlarla kapanıyor. Kara bulutlarla birlikte alçak basınç oluşuyor. Tıpkı vakumla yapılan temizlik gibi. bin beş yüz kilometrelik bir alanda bulunan su emiliyor. Sonra basınç iyice düşüyor. Tıpkı civanın düşmesi gibi. Hızla ilerlemeye başlıyor.
People have estimated the volume of the bulge, and you're looking at massive amounts, massive orders of magnitude of water.
Kabarmanın büyüklüğü bilindiği için çok büyük önlemler alındı. Çünkü bu kaçınılmazdı.
Kabarma sadece Atlantik'te kalsa zararsız olur. Ancak Kuzey Denizi'nin sahillerindeki ülkelere doğru müthiş bir güçle ilerliyor.
Wind is also important.
Aynı zamanda rüzgar da çok önemli.
So a wind from the north driving a lot of water down the North Sea also increased the tide level height quite dramatically over what we would normally experience.
Kuzey Denizi'nde oluşan kuzey rüzgarları Medcezir'in daha da güçlü olmasına ve bizim de dramatik deneyler yaşamamıza neden olmakta.
Kuzeyden esen güçlü rüzgar tüm kuzey sahillerine doğru ilerlerken Manş Denizi'ni ve Thames Nehri'nin girişini de etkisi altına almakta. Nehrin girişi dar ve dibi de denize oranla sığ olduğu için sular hızla yükselerek karayı etkisi altına almaktadır.
The worst case scenario is the one in thousand year flood tide would flood two hundred square miles of the most densely populated capital city in Europe, covering the Houses of Parliament, the Tower of London, massive numbers of monuments and ancient buildings.
En kötü senaryoya göre Medcezir ve güçlü akıntılar sonucunda yaklaşık yüz yirmi sekiz bin dönümlük bir alan, yani Avrupa'nın pek çok önemli şehri sular altında kalabilir. Bu arada Londra Kulesi, parlamento binası, pek çok eski yapı ve metro ağı sular altında kalır.
The London Underground network would also be flooded.
Bu da İngiltere için büyük bir yıkım olur.
Be a massive devastation to the, uh, the U K.
Thames Nehri'nin çok güçlü akıntılara dayanması ve başkenti en az bin yıl koruması planlandı.
Alınan bir uyarıyla ekip harekete geçiyor.
Tamam, anlaşıldı.
Sahilde kurulan erken uyarı sistemi on iki saat içinde medcezir sonucunda suyun kabaracağını haber veriyor. Güçlü hidrolik sistem çalışmaya başlıyor ve doksan derecelik bir dönüşle metalden oluşan sağlam bir duvar örüyor.
If this gate isn't operational, I mean, that London flooded, basically.
Eğer bu kapaklar olmasa Londra sular altında kalır.
The crew take on a different purpose to their normal day job where they're maintaining the structure.
Ekip her gün düzenli olarak ve büyük bir ciddiyetle işine devam ediyor.
They know that it has to work.
Çünkü sorumluluğunun farkında.
There's a, a massive amount of adrenaline and energy flowing through the site because it has to go to the closed position to protect the millions of people who live within its protected zone.
Bu arada herkesin adrenalin oranı son derece yüksek. Çünkü korunması gereken bölgede yaşayan milyonlarca insanın hayatı söz konusu.
Bu bir kapatma testi. Ancak kısa bir süre sonra binlerce yıldan beri devam eden öldürücü medcezir akıntıları bariyeri zorlamaya başlayacak. Şehirlere sıkışmış olarak yaşamakta olan insanlar için doğal afetler büyük felakete yol açıyor. Dünyanın dörtte üçü dağlarla çevrilmiş durumda. Halkın yüzde doksanı tıpkı Tokyo gibi kalabalık şehirlerde yaşıyor. on iki milyon insan, üç nokta üç milyon dolar değerinde ev maliyeti. Bütün bunlar Pasifik'in sıcak sularından beslenen ölümcül hava koşullarının ortasında yaşanıyor. Tayfun sırasında saatte üç yüz kilometre hızla esen rüzgarla birlikte sekiz milyon litre yağmur yağıyor. Küresel ısınma nedeniyle yükselen okyanus ısısı nedeniyle bazı uzmanlar daha büyük tayfunlar oluşacağını düşünmekte. Bunlardan pek çoğu da Tokyo'yu etkileyecek.
あの自覚していると思います。
というのも、えー、去 年あった、えー、くがつ頃の 津波では、東京 はほとんど首 都圏全部あの東京はあの大きな 水害に対して あのあまり強くない。
Son Ekim ayındaki sel felaketi çok kötüydü. Her yıl tayfun mevsimi kaosa neden oluyor. Taşımacılık ağı tümüyle çöküyor. Şehrin tümü risk altında.
Gazeteci Yusuke Nakano, iki bin beşte çok büyük bir fırtına yaşandığını söylüyor.
にあるものに低い位置にあるところは水が溜まっているところが。
で、僕は現場に行くと胸ま で浸かるぐらい、一面ほんの 住宅街が胸まで浸かるぐらいあの水がいっぱいあって、これ僕もままならない。
Her yer sular altında kaldı. Ben de bu felaketi suların içinde görüntüledim. Sel baskını nedeniyle lağımlar da taştığı için yağmurla lağım suyu karıştı.
状態の時に、ここは本当に東京なのかと。
Araçlar sağa sola sürüklendi ve tabii insanlar da.
角材だと かバイク、オートバイご苦労様、東京ですかっていう人はあのいっぱいいました。
Bazıları evinde mahsur kaldı. Kimse kaçamadı. Bu korkunç bir manzaraydı.
Yeryüzünün en güçlü fırtınaları Pasifik Okyanusu'ndan beslenir. Atlantik fırtınalarından daha güçlü ve sayı olarak da daha fazladır. Yılda yirmi üç tayfun oluşur. Tayfun son on yılda altı yüz kişinin ölümüne neden oldu. Tokyo halkı için tayfun yaşamsal bir gerçek. Durdurulamaz ve kaçınılamaz.
Televizyondaki haberlerde sular altında kalan Tokyo'yu ve oradan oraya sürüklenen evleri izleyerek büyüdüm. Nehir kenarındaki bir evde büyüdüm. Yetkililer tehlike konusunda bizi devamlı uyarır ve acil durumlarda yapmamız gerekenleri öğretirlerdi.
Nobu Sakashita ve oğlu yaşamlarını kurtarabilecek olan muhteşem projeyi seyrediyor.
Beni son derece şaşırtan yeraltı mühendisliğinden söz edildiğini duydum. Tokyo'yu koruyacak olan bu projeyi görmek isterim. Çünkü şehrimi seviyorum. Bu tür şeylerin bilim adamları ve uzmanlar tarafından gerçekleştirilmesi çok önemli.
Edogawa Nehri projesine gidiyorlar. Dışarıdan dikkat çekici görünmeyebilir. Ancak şehir dışında bulunan girişinden itibaren Tokyo'nun en ilginç mühendislik gelişimi söz konusu. Öldürücü tayfunlara dayanabilecek sağlamlıkta.
iki bin altı yılında bitti. iki milyar dolara mal oldu ve turistlerin ilgi odağı oldu. Bu arada şehrin de kurtuluş imkanı. Şehrin altına yayılan nehir sistemiyle Tokyo'yu tayfunun şiddetine karşı koruyacak.
Aa, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım anne, evet.
Aa, tamam. Az kaldı.
Aa, şuraya bak.
Evet, ne kadar büyük değil mi?
Evet, çok güzel anne.
Ah, evet. Ah, çok güzel değil mi? Beğendiğine sevindim.
Evet, çok beğendim anne. Şuraya baksana ne kadar büyük, kocaman.
Aa, evet, kocaman.
Sistemin merkezi yerin elli metre aşağısında. Tayfun olduğu zaman bu alan devasa bir havza haline gelecek. Buraya bağlı olan kanallarla birlikte üç yüz kırk beş milyon ton suyu barındıracak kapasitede ve bu miktarda yüz otuz sekiz olimpik havuzu doldurabilir.
Aşağı inerken neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ancak köşeyi dönüp de bu devasa alanla karşılaştığımda gerçekten de çok şaşırdım.
Tadashi Setsugi bu inanılmaz ve modern yapının mühendislerinden biri.
まあ、模型実験をやってる時は、そのはちじゅうぶんのい ちと かひゃくぶんのいちとか非 常に小さい 模型でやってましたので、これ、こ れぐらいなんです よね。
Bu projenin ilk çizim aşamasında vardım. Ancak bu projeyle kıyaslandığında ilk çizim çok küçük kalıyor.
<laughs> でもちろんそのこの調圧水 槽も模 型で作ったんですけども、まあ、非常に小 さい模型だったんですけども、まあ実際できてみ ると非常にだったん だなということで、まあ、少しは誇り も持てるようになりました。
Şu anda buraya bakıyorum ve böyle bir projenin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Bu proje şehrin ve çevresini koruması açısından son derece önemli.
Japonya tarihi boyunca sel sularını kontrol altına almıştır. Ve bu da bir nokta üç milyon ton kapasitelik son örnektir. Bu şekilde öldürücü tayfunlardan korunmak hedefleniyor. Ana hazne Tokyo'nun doğu yerleşim bölgesine bağlı. Bu noktadan altı kilometrelik tünellere açılan ana merkez yüzeyin elli metre altında. Tüneller dört nehir şeklinde Tokyo'nun kuzeydoğusunda bulunan devasa Nakagawa Havzası'na bağlı.
まあちょっと頭の中でその雨が降って洪水 が入った時にどう い う感じになる のかなっていうのをちょっと入った時にイメージしたんですけ れども、あの こ と同じような施設ができればかなり水害被害が減ると思います。
Burayı inşa etmek on yıldan fazla sürdü. Böylesine büyük bir oluşumu tayfun mevsimlerinde de inşa etmek kolay bir iş değildir.
Tünellerin çapı on metreden fazla. Şehrin kenarlarındaki kocaman kuyuların bağlantılı olduğu kanalizasyon sistemiyle çevredeki nehirler arasında bağlantı bulunmakta. yetmiş metreden fazla derinliği olan devasa kuyular gerektiğinde aşırı yağışlara bile yetebilecek kapasitede. Tayfun sırasında Tokyo'ya milyonlarca litre yağmur yağıyor. Eskiden şehir kenarlarındaki nehirler kabararak yataklarından taşıyordu.
あの、二つ理由があるんですよね。あの、一つは、非 常 に家が多 くなったり、道路がアスファ ルトで 覆われて、あの、雨 水 が浸 透しなくなりましたので、水が出、あ の出やすくなって、洪水 になりやすくなった と いうのが一つありますよね。
Geçmişte çok kötü sel baskınları yaşandı. Burada zemin düz olduğu için su büyük bir hızla çevreye yayılır. Son elli yılda çok ciddi oranda beton ve asfalt yapılaşması oldu ve bu nedenle de toprak olmayan zeminin suyu emmesi mümkün değil.
で、もう 一 つは、えー、昔 ですと、その、水害、まあ、溢れることは非 常に少なくなって、まあ、被害額はあの減りました。
Artık kanalizasyon sorununa kesin bir çözüm yolu bulduğumuzu düşünüyorum.
Tadashi yaptıkları hesaplarla ortaya çıkardıkları muhteşem kanalizasyon ve tünel sisteminin Pasifik tayfunları için kesin bir çözüm olduğuna inanıyor. Pasifik'te oluşarak Tokyo'ya ilerleyen tayfun öncelikle şehirdeki nehirleri etkiliyor. Ancak şimdi mühendislikte yeni çözümler üretildi. Ve Edogawa Nehir Projesi'yle doğal kanalizasyon sistemi fazla suyu boşaltıyor. Hızla kanalizasyon geçişlerine dolan su doğruca tünellere yöneliyor.